Ben Berkay. Bugün sizlerle konuşan Tom nasıl indirilir onu göstereceğiz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şu Happy Moda giriyorsunuz. Şuraya giriyorsunuz. Şuradan kura basıyorsunuz. Ve yükleniyor. Yüklenildi. Şimdi şu uygulamaya giriyorsunuz. Konuşan Tom'a. Şimdi güzel oyun oynanabiliyor. Oyun açılıyor şu an. Biraz bekleyelim. Tamam. Buradan oyun oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.